Selamünaleyküm arkadaşlar. Tesisimizde asansörün etiketini sökmüş arkadaşlar. Ee, te, bant bu şekilde çıkmıyor, bant izi. Şimdi bunu çıkarmayı deneyeceğiz. Bakalım başarılı olacak mıyız? Ürünümüzü sıkıyoruz. Sıktıktan sonra yediriyoruz. Kesinlikle malzemeye zarar vermez. Renginde falan soldurma olmaz. Yedirdikten sonra zaten çıkmaya başlıyor. Böyle yediriyoruz biraz. Sonra siliyoruz onu. Evet. Buradaki şey değil, bant e, ilacı değil, bandın kendisi. O yüzden o çıkmadı. Ama geri kalan durum mükemmel.